Bir erkek parfümü için bence fazla çiçeksi. Biraz da bambu notası var. Bana yağmur ormanlarını hatırlattı.
Koku duyum beklediğimden daha iyiymiş.
Ee, daha da ötesi, bu koku bana müdürü anımsattı. Ondan mı hoşlanıyorsunuz?
Affedersin ama sen ne cüretle
Seyong. Bu mu yani?
Ne bu mu?
Neden sürekli kaçıyorsun? Kül kedisi gibisin. Yeter artık.
İş dışında birbirimizi görmemeliyiz.
Baksana. Beni önemsiyor musun?
Ne, ben mi? Niye önemseyeyim ki?
Dünü hatırlamıyor musun?
Hayır, hatırlamıyorum. Yarın görüşürüz.
Seni tatlı şey seni. Beraber gidelim.
gelebildin.
Sekreter Park nerede?
Şey,
Daha gelmedi mi?
yoldadır herhalde. Hadi girelim.
Sen git.
Lim Şohun, nereye gidiyorsun? Yoksa sekreter Park'a mı?
Bırak.
Basit bir sekreterin gecikmesinden neden rahatsız oldun?
Basit bir sekreter mi? Kibarca söylüyorum. Bırak. Sana kızmak istemiyorum.